اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين ولا تدع من ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له ربك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم قل يا ايها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فَمَنِ اهْتَدَى فَإِنَّمَا يَهْتَدِي لِنَفْسِهِ وَمَنْ واتبع ما يوحى اليك واصبر حتى حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين صدق الله العظيم أمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله العظيم الكريم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت ابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت اي اللهم سن بين ربين سن Senden başka ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum. Gücüm yettiği kadarıyla senin ahdin ve vadin üzere bulunuyorum. Yaptıklarımın şerrinden sana sığınırım. Üzerimde olan nimetlerini itiraf ederim. Günahımı da itiraf ederim. Senin bana ihsan ettiğin nimetleri ikrar ve itiraf ederim.'' kendi kusur ve günahlarımı da ikrar ve itiraf ederim ya Rabbi. Sen beni bağışla, affe mağfiret eyle. Zira senden başkası günahları affe mağfiret edemez. Ol deyince bütün alemleri yaratan Yüce Rabbimiz, kuvvet ve kudretini tanıyor, rahmet ve merhametine sığınıyoruz. Sen dualarımızı izzetinde makbul eyle. Ya Rabbi bizler ancak sana ibadet ediyor ve ancak senden yardım diliyoruz. Sen ibadetlerimizi makbul eyle. Kendisine nimetler verdiğin salih kulların zümresine bizleri de dahil eyle ey Rabbimiz. Bilmediğimiz şeyi istemekten sana sığınırım. Sen nefsimize takvasını ver ve nefsimizi her türlü kötü şeylerden temizle. Allah'ım seni zikretmek, nimetlerine şükretmek ve sana en güzel ibadet etmek konusunda bizlere yardım eyle. Ey Mevlamız, tövbelerimizi kabul eyle. Şüphesiz ki sen tövbeleri çok kabul eden ve merhametli olansın. Bize hidayet ver ve sıratı mustakine ulaşmayı bize muvaffak eyle. Rabbimiz sen dilediğini saptırır. Dilediğini doğru yola iletirsin. Bizi doğru yola ilettiklerinden eyle. Bizim dostumuz sensin. Bizi bağışla. Bize merhamet et. Sen bağışlayanların en iyisisin. Bize bu dünyada da iyilik, güzellik ve nimet ver, ahirette de. Bizi ve bizim soyumuzdan gelenleri namaz kılanlardan eyle. İstikamet üzere olmayı nasip eyle. Bizi Anne ve babamızı ve tüm müminleri hesap gününde affeyle ya Rabbi. Her işimizin sonunu hayreyle dünyada ve ahirette rezil ve rüzva olmaktan sen bizleri muhafaza eyle. Korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle Allah'ım. Rahmetinin gereklerini, mağfiretinin sürekliliğini, her türlü günahtan uzak ve salim olmayı her türlü iyilik ve nimetleri cennete girerek kurtuluşa ermeyi yardımınla cehennem ateşinden kurtulmayı istiyoruz. Sen bizlere nasip eyle Allah'ım. Tüm işlerimizi sana havale ediyoruz. Şüphesiz ki sen kullarını görür, gözetirsin. Bizleri de en güzel şekilde koru ve işlerimizi kolaylaştır ya Rabbi. Ey Rabbimiz bize verdiğin nimetlere şükretmemizi ve hoşnut olacağın iyi işler yapmamızı gönlümüze ilham eyle ve rahmetinle bizi iyi kulların arasına dahil et. Vatanımızı, milletimizi her zaman ve her yerde her türlü bela, musibet ve tehlikelerden muhafaza eyle. Ahirete irtihal etmiş tüm şehit ve gazilerimize rahmet eyle. Mehmetçiklerimizi, güvenlik kuvvetlerimizi ve vatanın müdafasında bulunan her kademedeki kardeşlerimizi sen muhafaza eyle. Kalan ömrümüzü geçenden daha hayırlı eyle. İçinde bulunduğumuz pandemi sürecinden selametle çıkmayı senden diliyoruz. Bizlere nasip eyle. Hasta kardeşlerimize şifalar nasip eyle. Sıkıntısı olan kardeşlerimizin sıkıntılarını gidermeyi, borcu olanların da borçlarını ödemelerinde kolaylıklar nasip eyle. Ailelerimize mutluluk, huzur, bereket ve saadetler nasip eyle. Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem senden hangi iyilik ve güzellikleri istediyse o iyilik ve güzellikleri senden istiyoruz bizlere nasip eyle. Hangi kötülüklerden ve günahlardan sana sığındıysa o kötülüklerden ve günahlardan sana sığınıyoruz, bizleri muhafaza eyle. Ya Rabbi, okunmuş olan Kur'an-ı Azimuşşan'ı dergahı ı, Azimuşşan ı, dergâh -ı kabul eyle. Hasıl olan ecir ve sevabı, öncelikle sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek, mutahhar, münevver, mücella ruhu şeriflerine hediye eyledik, vasıl eyle. Tüm peygamberlerin aleyhimusselamın ruhlarına hediye eyliyoruz. Sen onlara ulaştır ya Rabbi. Ve Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselamın ehlinin, çocuklarının, hanımlarının, ashabının, tabiinin ve bütün zürriyetinin ruhlarına ulaştır ya Rabbi. Bu Kur'an tilavetini dinleyen cümle ümmeti Muhammed'in cümle geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik. Vasıl ile eyle ya Rabbi cümlesinin kabrini pürnur eyle, makamlarını cennet, derecelerini Ali eyle, okunmuş olan Kur'an-ı Kerim'den cümlesini haberdar ve hissedar eyle, bizlerden de hoşnut ve razı eyle. Es salatu ve aleyke ya Resulallah, es salatu ve aleyke ya Habiballah, es salatu aleyke ya Seyyidel evvelin vel ahirin, ve selamun alel murselin, والحمد لله رب العالمين الفاتحه